Saat bir buçuk oldu. Hava ısındı. Hafif rüzgar. Demin şuradaydık. Şuralardaydık. Rüzgar çıkınca bizi böyle attı. Ve öğle yemeği telaşı. Bu ne olacak dayı?
Yapacağız bakalım bir şeyler dayı.
Domatesli sucuk diyorsun.
Evet.
Ama o pislettiğin yerleri temizleyeceksin değil mi?
Tabii tabii hepsini. Hepsini itinayla hepsini yapacağız. İşimiz zaten bu.
Hmm. Tamam. Ee, sucuk fazla gitmesin diye malum idareli kullanıyoruz.
İdareli kullanıyoruz.
Ekmek çakabileceğimiz... Oha! Enerjiye bakar mısın?
Ne oldu?
on dört nokta dört, on dört nokta üç.
İyi mi?
Güneşten acayip doluyor. Bu ne ya?
Faydalanıyoruz diyorsun.
Vallahi yazın olmadı böyle. Şimdi onunla öyle rendeyi yaptım. İçine koyacağım.
Bakacağız. Yavaş yavaş.
Vallahi kadın olsa alınır bu.
Hikmetinden sual olmaz. <laughs>
Kadın olsa alınır bu adam. Küçücük sucukla iki tane öküz gibi adama yemek yapıyor adam.
Beş kişi.
Tebrikler. Bu koydan çıktık. Kumlubük'e gidiyoruz şuraya. Ne güzel ol, oltasını almış balık tutuyor adam. Şöyle on bir on iki knot hızla gidiyoruz. Tabii tekne plane'e kalkamıyor çünkü altı çok pis. Pervanesi bilmem nesi berbat. Şimdi saat dört buçuk oldu. Hafif bir rüzgar var. Ha bu arada dediğimiz gibi şu ta şu ilerideki koydaydık. Şöyle parmağım gözüküyor. Heh, şöyle. Kumlubük'e geldik. Daha önce buralarda da kalmıştık. Şurada biraz kayalık var. Oraya gelmedim. Şu tam ortaya geldik. Kıştan kara yaptık. En bela şey kıştan karadır yani. En bela. Daha önce kızımla geldiğimde falan şu şuralarda kalıyordum.
Koşuşturup dururken terledik tabii ki. Hemen denize. Bu arada şöyle kuzu eti almıştık. Sen ne arıyorsun orada?
Bir tanesi düştü herhalde bir yere.
Nasıl? Vallahi leş gibi kokar ha. Şöyle. Kavurma yapacağız. Soda da koyacak içine. Su koyacağım mı? Ha?
Şu suyunu sonra koyacağım.
Ha. Daha mı yumuşak olacak? Oğlum zaten yumuşacık olur mu?
Sonra su karışım usta şimdi.
Uzun adam kendi macera arıyordu. Çok güzel hava ya. yirmi beş Mart. Gel de şu denize girme yani. Böyle ayıp ederiz yani. Ayıp ederiz. İnşallah hasta olmayız. Gerçi hasta olmayız değil. O girmiyor. Ben olurum hasta olacaksa. Aa, de, altta da balık dolu. Yalnız akşam böyle bir sırtıcı yapacağım. Şurada eskiden geçen seneydi galiba. Burada e, ne diyorlar onlara? Turna mı diyorlar? Turna balığıydı galiba. Bir balık yakalamıştık. Tabii attık hemen. Onu da ben yakalamıştım zaten. Arkadaş yakalamıştı. Evet. Tanrı doğayı korusun. Şimdi şu güzel denize giriyoruz ama dediğim gibi çok soğuk. Çok soğuk. Gözlüğümü şöyle çıkartayım. Of! Oh! Daha da soğumuş lan bu. Ay! Denizden çıktım şimdi. Çok soğuktu ya. Akıl işi değil ya girmek. Geçen sene ben kışın denize giriyordum. Ocak'ta, Şubat'ta. Böyle bir şey yoktu ya. Bu çok anormal soğuk. Herhalde geç gelecek yaz. Öyle gibi gözüküyor. Turist çocuklar nasıl yüzüyordu ama. Ama şöyle bir şey var. Denizden çıkınca dışarısı çok sıcak duruyor. Bak bak. O kadar rahatım ki. Pembe bornozumla göz dolduruyorum plaj, plajlarda. Şu ağaçlar da yıldırım düşmüş herhalde. Geçen sene şunlar vardı ama bunları hatırlamıyorum. Şimdi biraz dinleniriz. Yeni koyumuzda yemek, çumburlop, yatak. Yani akşam çekim yaparım. Salata, kavurma. Kavurma da kuş kadar kalmış.
Ne yapıyor kuzu?
Şurada da pilav pişiyor.
Kuzu mu alacak?
Bakın altı yüz gram aldık lan.
Limon yoktu salataya. Ta şuraya gittim. Tekneyle. En baştaki şu, en baştaki şöyle göstereyim. Aha şu. Gri karavandaki genç arkadaş limon verdi. Yoksa salata yenecek gibi değildi. Memnun musun yaptığın yemekten? Yani tavsiye ediyor musun?
Yani.
Herkese. Herkese su yerine soda mı koysun herkes?
Yani elimizden gel. E, aynen öyle. Baktın mı etin tadına?
Baktım maalesef.
Evet.
İdare eder diyelim. Güzel güzel. Yoğurt aldık. Şöyle bıdık. İki tane. Güzel olmuş ama şu pişse de yesek ya.
Heyecan yok.
Saat yedi oldu be.
Güzel şeyler yemek ister.
Ya tabii. Ya şuraya bakın ya. Bu nasıl bir şey ya? Hayret. Aa. Şuradan garip bir ses geldi ha. Şş. Şuradan garip bir ses geldi.
Nasıl bir ses?
Ne bileyim ben. Garip bir şey bilmiyorum. Dur bakalım çıkar şimdi. Domuzdur belki.
Gereksiz.
Gitti zaten. Şöyle bir yemek oldu. Şöyle manzaramıza karşı yiyelim. Günaydın, saat sekiz. Kalktık şimdi. Bugün biraz hava nursuz. Şöyle baktığınızda. Şimdi kahvaltı edeceğiz teknede. Ondan sonra marina ve temizlik. Akabinde İzmir yolcusu kalmasın. Rüzgar başladı. Gördüğünüz gibi deniz her şartta güzel. Neyse kahvaltıda görüşürüz. Burası kalabalıkken ve rüzgar varken çok hızlı olarak yapmamız gereken bir şey bu işleri. Yoksa tekne kalkar yandakine vurur. Burası çok değişik bir şey, atmıyorum tabii ben. Düğüm. Normal ayakkabı bağlar gibi bağlıyorum. Çünkü hala öğrenemedim. Gemici halatlarının, gemici düğümlerinin nasıl bağlandığını öğrenemedik hala. Öğrenemeyeceğim de galiba zaten. Şimdi tekne kafasına göre takılacak.
Dediğim gibi gidiyor bak şimdi. Yazın yaparken bu işleri jet gibi oluyoruz. Şimdi sakin sakin. Bu arada ayağım uyuştu sudan. Nasıl soğuk. Nasıl girmişim ben denize ya? Koltuk halıtını aldığımızda gördüğünüz gibi teknenin kıçı açığa doğru gitti. Ama demirimiz tutuyor hala. Şimdi botu bir tatlı suyla biraz yıkayacağım şurada. Ondan sonra botu ters çevireceğiz. Falan filan işte. Şuraya koyacağız dinlenceye. Zor işler be. Buraya gelmesi ve gitmesi çok zordur. Tekneye geldiğin ilk gün ve giderken en bela gün. Yerimizden ayrıldık. Şöyle. Turunç. Ya şu koy var. Şuraya hiç gitmedim. Çok da merak ediyorum. Orada beach club falan var. Yazın bayağı dolu oluyor. Dün kaldığımız koy. Şurası. Biraz önce sahil güvenlik botu geçti. Bot da demeyeyim, gemisi geçti. Kaba dalga yaptı. Sallanıyoruz. Şimdi bayağıdır yıkamıyordum. Tazyikli su makinesiyle yıkayacağım. En azından tuzları biraz gider. Dün çünkü tuzlu suyla yıkamıştık tekneyi. Neyse orada görüşürüz. Şehir atları vapuru geliyor. Güzel tekne ha. Adam ağa çekmiş tekneyi. Şurada gördüğünüz gibi. Şuna bak, hiç kımıldamıyor bile. Ama görüntüsü güzel. Tekneyi iç dış tertemiz yaptık. Gördüğünüz gibi.
Her tarafı. Bir tek şuradaki lekeyi unutmuşum ya, tüh. Her tarafı tazyik makinesiyle yıkadım. Bu sefer botu böyle koydum. Umarım hala orada olur geldiğimizde. Şimdi gidiyoruz. Bir dahaki görüşmeye kadar kendinize iyi bakın.